Hey, selam dostum. Eğer 9 yaşından büyüksen bu videoyu izle. Şimdi bazı görevler vereceğim. Bakalım ne kadarını yapabileceksin. Yapabildiklerini yoruma yaz. Öyleyse. Seviye 1. Resimdeki farkı bulmak için 10 saniyen var. Eğer bulduysan videoyu beğen. Öyleyse seviye 2. Farklı harfi bulmak için 10 saniyen var. Eğer bulduysan abone ol. Tamam, şimdi zorlaştıralım. Videonun herhangi bir yerlerine 5 tane kalp sakladım. Bu kalpler herhangi bir yerde olabilir. Kalplerin yerini doğru bilen kişileri bir dahaki videoda açıklayacağım. Öyleyse iyi aramalar.